Merhaba, ben Aybüke Büşra Sümer. Bugün görüntü işleme dersinin ödevi olan görüntü işleme kursumuzun dördüncü bölümünün son kısmı olan dördüncü kısmını birlikte yapmaya devam edeceğiz.
Evet, şimdi kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir bilgilendirme vermiş. Önce burayı okuyalım. Ee, burada diyor ki geliştirme kalıpları diyor, geliştirme desenleri. Kullandığımız arka plan çıkarma işlemi, daha önceki e, ödevlerde yaptığımız kısım. Bu makbuzun arka planındaki ızgarayı, yani şu şeyleri, çizgileri kaldırmaz diyor. Bunun diyor e, kaldırılmaz çünkü neden? Arka plana dahil edilmeyecek kadar, yani çok ince çizgiler olduğu için, hani kalın olsaydı kaldırırdı, belki arka plana dahil ederdi ama çok ince çizgilerden oluştuğu için e, dahil edilmediğini söylüyor. Ve diyor ki morfolojik işlemler sadece bir görüntüden özellikleri kaldırmak için değil, aynı zamanda özellikleri büyütmek için de kullanışlıdır diyor. İkili görüntüdeki metni geliştirmek ve satır toplamı sinyalini geliştirmek için morfolojiyi kullanabiliriz diyor. Morfolojik e, açılış metin bölgelerini geliştirirken kapatma oranları, oranları azaltılır ve böylelikle element etkisini arttırılır diyor. Burada da bir görsel vermiş. Bakın burada e, şu metindeki, şu orijinal metindeki yazıların daha fazla kalınlaştığını open işleminde. Close işleminde de daha böyle e, ince küçük nokta şeyler haline geldi. Yani daha çok pikselin azaltıldığını örneğini vermiş. Şimdi görevlerimize de yapalım. Burada diyor ki e, sen image ikiyi kullanarak işlemleri yap ve burayı elleme diyor. Yapman gereken yerler solda diyor. Ve task birde de diyor ki e, bir görüntüdeki belirli şekli geliştirmek için o şekli yapısal bir öge oluşturun diyor. Zaten şuradan hatırlarsak eski yaptığımız şeylerden. Burada her metnin satırını kısa, geniş dikdörtgen gibi görünen yatay bir şerit yapmak istiyorsunuz diyor. Ee, steril dikdörtgen kullanarak ögesini oluşturabilirsiniz diyor. Bunu oluşturmamızı istemiş. Boyutlarını oluşturmak için tipik bir makbuz kullan diyor. Ve bize de boyutları olarak e, üçe yirmi beş yapmamızı istemiş. Yapalım.
Boyutlarını üçe yirmi beş yapmamızı istemiş. Bir deneyelim şimdi bu doğru mu diye. Doğru, devam edelim diğer görevle. Ee, Task ikiye geldik. Task ikide ise bizden ne istiyormuş bir bakalım. Bir önceki bölümde arka planı özel etmek için parlak bölgeleri vurgulayarak koyu metni ortadan kaldırdık diyor. Tamam. Bunu yapmak için, görüntüyü kapatmak için e, imclose kullandık diyor. Burada da tam tersini bu sefer koyu metni vurgulamamızı istiyor. Bunu kullanarak görüntüyü açmamızı istiyor. Diyor ki dikdörtgen yapılandırma elemanını kullanarak bunu, bunu da S'de saklayın ve bu şekilde görüntüleyin diyor. Ee, yapalım task ikiyi de. Ne diyor? Şunu bir kullanmamız gerekiyor. Şunu alalım. Ama biz e, bunu değiştireceğiz. Şunu kullanacağız. Bunu istemiş. Şurayı değiştirelim. Ve bunu görüntülememizi istemiş. Şuradan tekrar alalım. Kontrol edelim. Evet, burada resimde gördüğünüz gibi daha böyle e, şu yazıları kalın hale getirdik. Daha böyle dikdörtgen şekline geldi. Ee, bir şey yanlış yapmışız ama. Bakalım bir neyi yanlış yaptığımıza. Aynısını yapmışım. Tekrar deneyelim bir.
Evet, sanırım e, renginden dolayı öyle yanlış oldu. Tamam, devam edelim görev üç ile. Görev üçte ne diyor? Açma işlemini satır toplamını çizerek görüntü işleme algoritmasını iyileştirip geliştirmediğini analiz edebilirsiniz diyor. Satır toplamlarını gözlemlememizi istemiş. Yapalım. Şu şekilde yapacağız. Şunları koyalım, hepsi gözükmesin. Bunu çizdirelim. Bakalım doğru mu diye. Yine bir yanlışımız var. Niye aynısını yapıyoruz? Neden yanlış kabul ediyor? Ha, şu S'yi. Tamam, doğru. Görev dörtte devam edelim. Görev dörtte ise orijinal satır toplamı sinyalini açılan görüntü satır toplamının yanına çizerseniz e, iyileştirme daha belirgin hale gelir diyor burada. Ve bizden orijinal B V sinyalinin satır toplamını hesaplayın. Bunu sonucunda saklamamızı ve grafiği şey yapmamızı istiyor. Tamam. Yapalım. Ee, saklamamızı istediği şey şu. Toplamını bulalım. Hold on. Çizdirelim. Hold off. Bakalım doğru mu? Şu S'yi büyük yapmamız gerekiyormuş.
Evet, e, burada çok net bir şekilde görüyoruz artık yazının olduğu yerler. Çünkü birden böyle aşağı inme, birden çıkma, yani keskin iniş çıkışlar var. Çizdirmiş olduk. Devam edelim son görevimizle. E, diyor ki metin satırları açılış işlemleriyle geliştirdikten sonra daha belirgin şeyler oluşturdu, daireler oluşturdu diyor. Az önce de zaten konuştuk şunları. Evet, doğru. Dikdörtgen e, yapılandırma elemanı sadece üç piksel yüksekliğinde olduğu için açma işleminde çok az veya hiç kayıp olmadı diyor. Eğer diyor bunu tam tersi çok geniş bir e, dikdörtgen yapılandırma kullansaydık, şu şekli daha kalın olsaydı diyor. Büyütme riski vardı diyor. Tamam. Diyor ki e, sizin de diyor bu şekilde görüntülerde vadi oluşup oluşmadığını görmek için komut dosyasının birinci şeyindeki şunu diyor ikiye iki diye diyor. beş olarak beş, sekiz ve on üç olarak çalıştırın ve deneyin diyor. Burada bir e, gezegen resmi var ve böyle bir çizim oluyormuş. beş yaptık. sekizi de deneyelim. Bunda da yine bir doğa resmi var. Ağaçlar, gökyüzü falan. Onda da bu yine bu şekilde bir şey çıkıyor. sekizi de yaptık. on üçü de deneyelim. Ve de on üçte de bir pasta şeklimiz var. Pastada e, buraları böyle, şuraları sanırım yatay şeyleri biraz daha anlamaya çalışmış. Yani yazı olarak görmüş sanırım. Bu resmi böyle. Evet. E, bu ödevimizi de burada bitirelim. Kaydımızı sonlandıralım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.